Baktım.
Arkadaşlar merhaba. Aracımız 2013 model Nissan Qashqai.
Doğru mu?
Kilometresi 212.000'de. Bize geldiğinde araç partikül filtresi tıkalıydı. Partikül filtresini aracın üzerinden makinemiz ve ilaçlarımız vasıtasıyla temizleme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Ben de onun orada biliyorsun ben abi
İşlemimiz hemen bitmek üzere.
ya abi sen nereden geliyorsun?
Şöyle 212.000'de kilometresi.
Öyle geç. Sen siktir ettin. Ben
Evet.
her şey değil.
Şu ana kadar çıkan kurumları görüyorsunuz.
Bir sefer balığı gittik giriş dedim.
Bayağı bir kurum birikmiş. Gaz ver. Arkadaşlar bizim genelde müşterilerimize önerimiz şu: dizel araçta, partikül filtreli olan araçlarda her yağ bakımından önce partikül filtresini temizletmeniz sizin aracınızın motoru ve sağlığı ve turbonun sağlığı için daha iyi oluyor. İşlerimiz aynı zamanda Infinity Performance Chip Tuning bayisiyiz. Aynı zamanda tuning işlemleri, EGR, DPF partikül çözümlerini yapıyoruz. Aynı zamanda vize öncesi egzoz kontrolünü yapıyoruz. Evet, işlemimiz bitmek üzere. Birazdan cihazla da bağlanıp sıfırlamaları yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Bizi izlemede kalın.